Diyorlar ki dik dur diyorlar. Dik dur, bir de geri çekil diye kızıyorlar bana. Ben ne yapayım anlamadım. Kambur duruyormuşum herhalde. Ha? Lara düşmana seni göstersek geri kaçar valla. Neyse ki düşü gidiyor. Ulan savcı var ya, sen ne kadar boş bir adamsın ya. Kusura bakma ama kusura da bak yani. Bu kız bir harika. Dik dur, eğilme, bu millet seninle. Tamam, dik duracağım. Peki. Al. Bunlar şimdi sağa kaydırmayan siz bizden değil mi? Sağa kaydırmayın. Rica ediyorum sağa kaydırmayın bak. Devlet peşine düşmüş. <laughs> Abartma ya. Düşmanı kurşun gibi deler geçer. Bak abartmayın. Kaydırmıyor. <laughs> Kaydırmıyormuş. Helal be sana. Chat her zaman haklıdır. Her zaman haklı canım. Ben chatime bir şey demiyorum asla. Vergi al. Vay, vergi mi? Abartma. Abartma şu an. Ha, bak şimdi bu da buradan vuruyor. Sarkık mı biraz diyecek. Ben de dik, daha dik duracağım. O zaman anlayacak yani. Onu mu demek istiyorsun? Vergileri ödeyemiyor bunlar. Tamam, daha dik dururum. Al. Al. Kadir 34 34 34. Teşekkür ederim. Al, daha dik durdum. Ne yapalım mesela? Daha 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 mı dik duralım? Ulan benden bugün kimse yok ya. Larafan bari dursana. İdo. Tişört çok kalın çok. <laughs> Bak saçmalama. Düşman öldü Lara. Bak saçmalamayın artık. Vallahi sen aşırı saçmalıyorsun. Gelmeyin. Benim yayınıma gelmeyin. Abi karılardan, ben bu kadınlardan bıktım artık ya. Gidin Bigo TV'den izleyin. Gelmeyin benim yayınıma ya. Uçları belli olayı. Instagram var mı? Tişört ince olsa daha rahat edersin. Allah belanı vermesin. Bundan daha incesi mi var? Bundan daha incesi mi var? Bundan daha incesi mi var? Ben olduğunu düşünmüyorum. Devlet kar mı yağıyor Lara? Niye? Var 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 var. <laughs> Allah ceza. Ya yapmayın şöyle bak o gün. O gün. O gün valla iyi dalga geçtin ha sen benimle bugün. Lara en son Insta